Rüyada perde görmek, çevresindeki kötü niyetli ve rahatsız edici insanlara işaret eder. Bu, bu insanlardan kötülük göreceği bir döneme gireceğine ve moralinin bozulacağına işarettir. Aynı zamanda üzüleceğine ve tatsız olayların artacağını işaret eden rüya, çalışmalarına hız vermesi gerektiğini haber verir. Aile içi tartışmaların, huzursuzlukların ve kavgaların da habercisidir. Rüyada evin kapısında perde olduğunu görmek, maddi zararlara ve geçim darlığına işaret eder. Rüya sahibinin kazancının düşeceğine ve beklentilerinin gerçekleşmeyeceğine delalettir. Rüyada desenli perde görmek, hayırlı bir evladının olacağına, fayda göreceğine, zenginleşeceğine ve itibarının artacağına delalet eder. Rüyada siyah perde görmek. Rüyada siyah perde görmek, zamanını boş şeylerle harcadığına ve geçim darlığına düşeceğine delalet eder. Rüyada yırtık perde görmek. Rüyada yırtık perde görmek, hayır göreceğine ve mutlu olacağına işaret eder. Bolluk ve bereket içinde olacağı güzel bir dönemin geleceğine işarettir. Ayrıca sıkıntıların bir bir biteceğine ve rahatlığın artacağına delalet eder. Rüyada eski perde görmek. Rüyada eski perde görmek, geçmişten gelen hataların vereceği sıkıntıya ve dertlere işaret eder. Rüyada yeni perde görmek. Rüyada yeni perde gören kişinin büyük sorumluluklar alacağına ve huzursuz olacağına, sorumlulukların altında ezileceğine işaret eder. Rüyada açık perde görmek. Rüyada açık perde gören kişinin utanç verici olaylar yaşayacağına ve huzursuz olacağına, insanların yüzüne bakamayacağına delalet eder. Rüyada perde çıkarmak. Rüyada perde çıkarmak, tartışmaların biteceğine ve güzel bir döneme gireceğine işaret eder. Sıkıntıların sona ereceğine, kavgaların, kavgalıların barışacağına, sorunların çözüleceğine ve huzurun artacağına işarettir. Aynı zamanda başarı elde edeceğine ve zenginleşeceğine işaret eden rüya, olumlu haberler alacağına ve keyfinin yerine geleceğine dikkat çeker. Ayrıca fırsatları göreceğine ve değerlendireceğine, yüksek kazanç elde edeceğine ve günden güne iyileşeceğine işaret eder. Bu rüyayı gören kişinin güzellik ve hayırlarla dolu bir döneme girdiğine delalettir. Rüyada perde değiştirmek, akrabalarından birinin ihanetine uğrayacağına ve üzüleceğine işaret eder. Sıkıntı yaşayacağına, rahatının kaçacağına ve sağlık sorunlarının artacağına işarettir. Aynı zamanda güzel giden bir dönemin bu insan yüzünden kötü olacağını işaret eden rüya, borçlarının artacağına ve yığılacağına dikkat çeker. Perdeyi değiştirmek ve beğenmemek, borcunu ödeyemeyeceğine ve akrabadan gelen ihanet nedeniyle üzüntülerinin artacağını işaret eder. Sonrasında çabalayan ve emek veren rüya sahibinin er geç sorunlarını aşacağına delalettir.
Rüyada perde yıkamak. Rüyada perde yıkamak, sıkıntı çekeceğine ve zorluklarla dolu bir döneme gireceğine ancak sonunda durumları toparlayacağına işaret eder. Sevdiği insanlardan destek göreceğine ve güzelliklerle dolu bir döneme gireceğine işarettir. Rüyada tül perde yıkamak, çevresindeki gereksiz insanlar nedeniyle yanlış kararlar vereceğini işaret eder. Bu yüzden yaşayacağı huzursuzluğun işlerinin gerilemesine neden olacağına da delalettir. Rüyada perde kapatmak, aile içi problemler yaşayacağına ve tartışmaların ortaya çıkacağına işaret eder. Sıkıntıların artacağı bir dönemin rüya sahibine büyük dersler vereceğini işarettir. Sonrasında kendini düzeltmek için çabalayan kişinin sıkıntılarından kurtulacağına ve rahata ereceğine, insanların güvenini kazanacağına işaret eder. Rüyada perdeyi kapatıp dışarı bakmak, kötü bir insandan kurtulacağına ve huzurlu bir dönemin başlayacağına işarettir. Rüyada perde astığını görmek. Rüyada perde astığını gören kişinin işlerinin aksayacağına ve zorluklarla dolu bir döneme gireceğine işaret eder. Huzursuz olacağına, sevdiği bir insanla tartışmalar yaşayacağına ve kendini kötü hissedeceğine işarettir. Aynı zamanda sorunlarının artacağına ve içinden çıkılamaz hale geleceğini işaret eden rüya, güvendiği insanlardan darbe yiyeceğine dikkat çeker. Rüyada perde asan birini görmek, sıkıntıların biteceğine ve kazancının artacağına işaret eder. Çevresindeki insanlardan alacağı destek sayesinde problemlerin hızla çözüleceğini işarettir. Rüyada perde taktığını görmek, dedikoduların ortaya çıkacağına, rahatsız olacağına ve huzursuzluğunun artacağına işarettir. Aynı zamanda tartışmaların ortaya çıkacağına ve dargınlıkların olacağını işaret eden rüya, huzursuzluğunun artacağına dikkat çeker. Rüyada perde takan birini gören kişinin dedikodular ortaya çıkaran bir insanla karşılaşacağına ve zarar göreceğini işarettir. Üstelik kararlarını yanlış vermesi sebep olacak bu insanın rüya sahibinin yakınlarına kadar gireceğine dikkat çeker. Rüyada perde temizlemek. Rüyada perde temizlemek, sıkıntıların biteceğine ve güzelliklerin artacağını işaret eder. Rüya sahibinin hayırlarla dolu bir döneme gireceğini işarettir. Zenginleşeceğine, imkanlarının genişleyeceğine ve rahatlığının artacağına delalet eder. Aynı zamanda maddi ve manevi güzellikler göreceğine, imkanlarının genişleyeceğini işarettir. Başarı elde edeceğine, işlerini yoluna sokacağına, liderlik yapacağına ve hayatına yeni bir sayfa açacağına delalet eder. Kötü durumların ve zorlukların üstesinden kolayca gelecek potansiyele sahip olan rüya sahibinin sıkıntıları daha ufakken çözeceğine ve gelecekte sıkıntı çekmeyeceğine delalettir.
Rüyada perde takılması, aile içi huzursuzluklara ve rahatsızlığa işaret eder. Rüya sahibinin ailesinde tartışmaların ortaya çıkacağına ve dargınlıkların olacağına işarettir. Aynı zamanda huzuru sağlamak için elinden geleni yapacağını işaret eden rüya, beklediği gibi bir gelişme olmayacağına ve tartışmaların süreceğine dikkat çeker. Kalp kırıklıkları yaşanacağına, geçim darlığına, hayal kırıklığına ve zorluklarla dolu bir döneme işaret eder. Rüyada perde hediye almak, aile içinde güzel bir dönemin başlayacağına ve iyi hissedeceğine işaret eder. Mutlu olacağına, kendini iyi hissedeceğine ve huzur bulacağına işarettir. Aynı zamanda maddi ve manevi güzelliklerin artacağı bir döneme gireceğine işaret eden rüya, aile içi birlik sayesinde güzel işler başarılacağına dikkat çeker. Anneye perde hediye aldığını gören kişinin doğru kararlar vereceğine ve huzurla dolu bir döneme gireceğine işaret eder. Üstelik çevresindeki tecrübeli insanların tavsiyeleri sayesinde doğru kararlar vereceğine ve hayırlı adımlar atacağına işarettir. Rüyada perde diktirmek, çevresindeki gereksiz insanlardan kurtulacağına, güzelliklere ve iyiliklere sonrasında erişeceğine işaret eder. Alacağı zararların azalacağına ve yolunda daha az engelle ilerleyeceğine işarettir. Aynı zamanda yeni bir insanla tanışacağına ve bu insandan da zarar göreceğini işaret eden rüya, çevresindeki insanları iyi seçmesi gerektiğine dikkat çeker. Aksi halde yaşayacağı problemlerin rüya sahibinin hayatını çaresizlik içinde içe- iteceğine dikkat çeker. Rüyada kalın perde görmek. Rüyada kalın perde görmek, zorluklarla dolu bir döneme gireceğine ve rahatının kaçacağına işarettir. Ayrıca endişelerinin artacağını işaret eden rüya, huzursuz olacağına dikkat çeker. Rüyada perde görülmesi psikolojik olarak ne ifade eder? Mahrem ve ahlak duygusunun baskınlığını gösterir. Rüyayı gören kişinin mahremiyetine önem veren bir insan olduğunun göstergesidir. Ayrıca iş dünyasındaki artan güzel duyguların ve vefanın yansımasıdır. Bilgiye önem verdiğini, yeni şeyler öğrenmeyi önemsediğini ve kendini geliştirme çabası içinde olduğunu gösterir. Üstelik özgür ruhlu ve inançlarına bağlı olan kişinin göreceği rüyalardandır.